Kapı çalıyor.
Aa, ben de duydum. Bekleyin bir saat, bir saat bekleyin, hemen geliyorum. Aa, kim geldi ki? Allah Allah, kim geldi acaba? Kapı niye çaldı ki? Kim zilimize bastı ki? Aa, o ne? Kimse yok burada. Bu ne? Aa, bu neymiş böyle? Çocuklar, ben bir şey buldum. Aa, şu ne ya? Squid Game'in işaretleri değil mi bu? Aa, şuna bakın. Squid Game'in işaretleri. Bu ne anlama geliyor? Gerçekten Squid Game buralarda sizin gördüğünüz gerçekmiş o zaman. Ne yapacağız peki çocuklar?
Evet.
Bu ne demek oluyor yani?
Squid Game.
O zaman Squid Game burada mı demek oluyor?
Hı hı.
O zaman bize bu ne yapacak? Aa, saklanalım mı yahu? Ne yapalım? Aa, nereye girelim? Siz oraya girin. Ben de şu perdenin arkasına gireyim en iyisi.
Çatıya sığıyorum.
Ha? Öyle mi? Sığar mıyım ben de çadırınıza? Hadi bakalım siz girin. Aa, o ne? Kim o? Aa, dur bakalım. Sen, aa, şu ne? Niye bu kıpraşıyor ya? Perdemiz niye kıpraşıyor? Aa, çocuklar. Bir şey var burada ya. Galiba bununla alakalı bir şey bu. Bu ne? Aa! Aa! Squid Game bebeği. Aa, çocuklar, ama bu çok tatlı Squid Game bebeğiymiş. Ay, çok şirinmiş bu ya. Ben bundan hiç korkmadım. Sen mi getirdin bunu bize? Ha? Neden bize bunu getirdin? Neden getirdin? Bakın çok tatlı Squid Game bebeği. Ay, çok minnoş. Gördüğüm en güzel bebiş bu. Hoş geldin. Sen bizle oyun mu oynamak istiyorsun? Öyle mi? Nasıl oyun oynayacaksın bizimle? Nasıl oyun oynayacaksın? Topla mı oynayacaksın? Sonra nasıl oynayacaksın? Öyle mi? Beraber mi oynayacağız? Aa, hadi başlayalım o zaman oyuna. Ama bize kötü şakalar yapmayacaksın değil mi? Bize kötü kötü cezalar vermeyeceksin. Hadi anlaştık o zaman. Hadi gidelim oynayalım. Hadi bakalım. Hadi koş. Hadi koş bakalım. Çok heyecanlandım. Acaba bize ne oyunlar öğretecekmiş? Aa, önce hangisinde başlamak istiyorsun?
Ben.
Tamam, sen hangisiyle başlamak istiyorsun önce?
Kırmızı.
Kırmızı ışık, yeşil ışık mı? Siz biliyor musunuz bunu çocuklar?
Evet.
Nasıl bir oyunmuş bu?
Kırmızı da duruyor, yeşili koşuyor.
Öyle mi? Koşuyor musunuz? Nasıl koşuyorsunuz böyle? Hadi gösterin bana. Aa, hadi o zaman ben söyleyeyim size o şarkıyı. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Cırrt. Tamam. Aa, kim kazandı şimdi? Sen mi? Ama sen bu işte başta duran bebeksin ya, sen şaşırdın mı? Bu şaşkın bebekmiş ya. <laughs> Bu çok şaşkın bebekmiş ya. Arkadaşlar bu bize ceza falan da vermez biliyor musunuz? Bunun cezası şeker falan olur. Bize pamuk şekeri falan olur değil mi?
Şansımıza çok tatlış minnoş bir Squid Game bebeği gelmiş ya. İnanmıyorum. Çok şanslıyız arkadaşlar. Tamam. Şimdi kim kazandı? Squid Game bebeği kim kazandı?
Ay ben.
Sen mi kazandın? Bu şu oyunu da şaşırmış arkadaşlar ya. Çok komik değil mi? Oyunu da şaşırmış. Şaşkın bebiş. Sen hakemsin ya hani, sen karar verensin ya, şaşırdın mı? Oyuncular bu Süpermen kardeşler oyuncular, tamam mı? Bence sen çok şaşırdın. Hadi bir daha başlayalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hele bak, hele bak, hele bak.
Ben kazandım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, geride Yiğit kaldı yine.
Ben kazandım.
Yine geride Yiğit kaldı. Yiğit'e ne ceza veriyorsun bebiş? Squid Game bebişe ne ceza veriyorsun Yiğit'e?
Burada. Tamam. Bir
Aa, bebiş ceza vermiyor. Peki o zaman ödül mü veriyorsun geride kalan? Anlayamadım ben. Sen çok değişik bir bebişsin ya. <laughs> Ne veriyorsun sen?
kadar.
Öyle mi? Çikolata veriyorsun. Hani getir o zaman, çikolatan nerede? Hadi git getir bakalım. Ah, bize çikolata getirmeye gidiyor arkadaşlar. Orada mı çikolatan? Orası galiba kilitli değil mi? Değil mi? Orası kilitli. Aç bakalım nasıl açacaksın? Hokus pokus mu yapıyorsun? Aa, çocuklar hokus pokus da yapıyor. Hadi yap. Hokus pokus yap hadi bakalım. Hadi yap. Aa, hani çikolatan nerede? Aynısından var ya senin ondan.
Ayo, akayak.
Kırık. E bunu da kıracağım. E bunu da kıracağım.
Yo, düşüyor kayacak.